Merhaba arkadaşlar. Direkt videoya giriş yapıyorum. Bugün kanalın stüdyosunda videoları düzenlerken bir şey fark ettim. İlham kaynakları diye bir sayfa açılmış. Şöyle geldiğiniz zaman videolarınızı görüyorsunuz. Sol üstte de ilham kaynakları diye bir sayfa açılmış. Yani buraya da bulaştırmışlar sonunda. Burada işte kendi içeriklerinizle alakalı yapabileceğiniz yeni videoları, bunların başlıklarına, küçük resimlerine, ilgi düzeylerinin ne kadar olacağını ve açıklamalarına kadar size vermiş. Şu anlık tabii İngilizce veriyor. Türkçe dili gelmemiş gördüğüm kadarıyla. Mesela video fikirlerinden bir tanesi Danganronpa karakter tier listi. En iyi karakter kim? İşte sıralıyorsunuz kendi fikirlerinize göre. Ve çok ilginç küçük resim oluşturmuş yapay zeka kullanarak. Şöyle ilginç resimler var. Oyunun silahla alakalı olduğunu düşünüp silah koymuş. Şurada zarlar vesaire var. Bilmiyorum büyütebiliyor muyum? Büyüterek göstereyim. Tabii yakından baktıkça biraz tuhaf duruyor. Şuradaki karakterler birbirlerinin karışımı gibi. Bu karakter kim hiçbir fikrim yok. <laughs> Yani bütün ana karakterleri karıştırmış galiba. Beyin fırtınası yapmak istediğinizde buradan başka fikir edinebiliyorsunuz buradan yola çıkarak. Başlıkları oluşturamadı. Sanırım çok yeni bir özellik olduğu için. Aa, şimdi oluşturdu. Video başlıkları bunlar. The Ultimate Showdown. Is character really the best? Buraya bir karakter ismi yazmamız gerekiyor büyük ihtimalle. Yani şimdilik fena görünmüyor açıkçası. E, Fikir kıtlığı çekenler için kullanılabilecek güzel bir sayfa gibi duruyor. Stanley Parable ile alakalı videolarımız olduğu için herhalde böyle bir video düşünmüş. Çünkü e, sanırım bunlar en çok izlenen içeriklerimizle alakalı içerik fikirleri. Tuhaf. Yani bilmenizi istedim. Olur da böyle abidik gubidik <laughs> videolar gelmeye başlarsa bilin ki bu özelliği kullanmışım demektir. Fikirlerinizi merak ediyorum bu özellik hakkındaki. Sizce YouTube'u nasıl yönlendirir? Hoşça kalın.